Başladım.
Bak yukarıda da saniye gidiyor, gördün mü?
2 saniyede.
Ha.
3.
Gel bakalım. Tut elimi. Tut elimi.
İyi minik deniz, büyücük deniz, öpücük deniz, öpücük deniz. Hep babasının kollarında uyurmuş. O hep çekilmeyi severmiş, esnek kolları varmış. Kafası hep yere düşermiş. Babası onu severmiş. Deniz esnemeyi hiç sevmezmiş.
Heh. Bak oraya, oraya bak, oraya, oraya.
Deniz esnemeyi sevmezmiş.
Oraya bak, oraya. Ay, ay.
Deniz çok sevdiği şeyleri
Bak çekiyor şimdi.
yapmayı pek severmiş. Ağlamayı hiç sevmez ama ağlamak zorunda kalır.
Biraz geriye, biraz geriye.
Ağlamayı hiç sevmez ama ağlamak zorunda kalır. Babası bacaklarını hep esnetir, kollarıyla onu kaldırır. Babası bacaklarını hep esnetir, kollarıyla onu kaldırır.
Bir, iki.
Sonra onu birden bir yere doğru götürür. Sonra onu birden bir yere doğru götürür. Dırıdın dın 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 dırıdın dın dırıdın dın. Babası onu çok sever, çok sever, çok sever. Onu çok sever, çok sever, çok sever. Keseyim mi?
Son yüzünü çek, yüzünü. Hop.
Hep yüzünü çektim ki zaten.
Hop. Tamam, kes.